İstanbul Silivri'de tarımsal üretimin desteklenmesi amacıyla kırmızı biber şenliği düzenlendi. Şenlikte köylülerin atalık tohumlardan yetiştirdiği biberler satışa çıkarıldı.
Atalık tohumlar fide olarak yetiştirildi, üretici kadınların kırmızı biberleri satıldı. Silivri Belediyesi Sayalar Köyü'nün meşhur kırmızı biberi için şenlik düzenledi.
Burası güzel, şu biberler güzel. Bunlar güzel, bunlar beğenilmez mi bu biberler?
Kadınlara bir sosyal faaliyet ve gelir oldu. Son derece mutlular, memnunlar.
Şenlikte kırmızı biberin yeniden canlanması ve üretimin artması amacıyla köylülerin ürünleri satışa çıkartıldı. 200'ü aşkın kadın tarafından yetiştirilen çeşitli türde biberlerden konserve yapıldı, bazıları toz haline getirildi.
Rekolte harika, atalık tohumlardan yapılan kırmızı toz biber harika. Hanımefendiler, üreticiler de toz biberlerini burada satıyorlar. Şenliğimizin amacı Sayalar biberini, Sayalar kırmızı biberini, toz biberini tüm Türkiye'ye tanıtmak ve hak ettiği yere çıkarmak.
Ziraat mühendisleri ürünleri renk, tat, koku ve şekil olarak değerlendirdi. Şenlikte birinciye tam altın, ikinciye yarım altın ve üçüncüye çeyrek altın verildi.